Evet, bugün de Doyran tarafındayız. Uğur Devrim, Perihan Tercan ayrı kaldıkları yılların acısını çıkartıyorlar. Maşallah bulundukları yerde gayet manzaralı, güzel. Ağaçların arasından süzülen gün ışığı üzerlerine aydınlık olarak vuruyor. Nazar değmesin. En kötü gününüz böyle olsun. Maşallah manzaranız da güzel. Karşınızda göl manzarası. Yanınızda su sesi. İnşallah böyleyle yaşamak nasip olur size de. Dayı, memlekettekilere bir şey diyor mu?
Yok.
Tavsiye ediyor mu burayı?
Tavsiye ediyorum. Antalya'ya geldiniz mi buraya muhakkak uğrayın. Çok güzel.
Doyran Baraj Göleti. Antalya merkezden 20 kilometre uzakta.
Pamukkale köyüne yakın.